Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Brawl, Brawl Stars'ta beyler ee, yeni bir simge, çok kitap sim- simgesini biliyorsunuzdur. Brawl Stars'ta aşağıda şey Mortis geliyordu karşınıza direkt. Size o kitabın simgesini göstereceğim beyler. Bu kanalı gördüğünüz gibi beyler, o bir efsane diye bir kanal beyler. Videolarına geliyorsunuz. En son videosuna geliyorsunuz.
Evet.
Beyler, sonra yorumlarına giriyorsunuz. Linke tıklıyorsunuz beyler. Linke tıkladıktan sonra beyler karşınıza böyle bir site gelecek beyler. Siz ödülü ala vuracaksınız beyler, tamam mı? Simge zaten oyuna atıyor sizi. Oyuna attığınızda da ödülünüzü alıyorsunuz beyler. Size söylediğim gibi o bir efsane yapışık yazarak o kanalın videolarına girip en son videodan alabilirsiniz beyler. Ödülünü şimdi almak istiyor musun diyor. Alalım. Gördüğünüz gibi oyuncu simgemizi verdi beyler. Buradan zaten uyarı da geldi. Hediye çeki başarıyla alındı dedi. Ana hesabı aldım ben.